Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şöyle facecam'i biraz daha büyüteyim. Hı? Arkadaşlar. Evet, şimdi ne oldu? Merak ediyorsunuzdur. Bayağıdır video çekmediğim için saçım niye böyle? Şimdi arkadaşlar benim kendi YouTube kanalıma girdiğimde bunu biraz... Bakın arkadaşlar, YouTube kanalıma geldiğimde buradan bakın kanalınız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Şu an on dört aboneyiz. Videolar diyoruz, diyoruz ve burada gördüğünüz toz koparan İskender böyle başladı böyle bitti, edit yok diyor. Ve arkadaşlar siz bu video bayağı ilgi göstermişsiniz. Yani arkadaşlar bu video yüz on iki izlenmiş toplam. Hani buradaki herkes abone olsa gerçekten bayağı abonemiz olur. Zaten buraya gelip arkadaşlar en eski dedim yanlışlıkla. Buraya gelip en popüler dediğinizde bakın burada yüz on iki gözüküyor. Bu arada arkadaşlar istediğiniz başka editler varsa yoruma yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.